Epifiz bezi, pineal bezi, melatonin, glandula pinealis. Beynin tam ortasında mercimek kadar küçük bir bez var. Görmüyor ama ışığı algılıyor. Konuşmuyor ama ritmimizi ayarlıyor. Konuşmuyor. Evet, vücudumuzla alakalı olan birçok olgu, birçok anlayışın içinde. Şimdi bunlarla alakalı olaraktan oluşan kötü huylu hücrelerle mücadele için neler yapmalıyız? Nasıl bir uygulama olmalıdır? Öncelikle modern olacağız. Tıbbi tedavinize harfiyen riayet ediniz. Raporlara istinaden doktorunuzun da tavsiyesiyle bitkisel destek programları yapılabilmektedir. Ayetlerden, hadislerden, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hadislerinden, geçmişten günümüze kadar gelmiş olan birçok Lokman Hekim'in bilgilerinden, Galinos'tan, efendim Süleyman, Hazreti Süleyman Aleyhisselam'dan, Ebu Bekir Errazi'den, İbn Sina'dan, Davud el-Entaki'den, efendim Dağıstan Lokman Hekim Aşurlov'dan bugüne kadar bilgilerin günümüze göre uyarlanması gerekiyor. Çünkü çok büyük değişiklikler oldu. Peki neler yapmalıyız? Ee, nelere dikkat etmeliyiz? Bir bitki çayı yapalım. Bununla başlayalım bence. Su, dört bardak kaynamış suyun içine altın otu bir çorba kaşığı, kantaron bir çorba kaşığı, kekik bir çorba kaşığı, kırk kilit otu bir çorba kaşığı, kuşburnu on dört adet, sinirli yaprak bir çorba kaşığı. Bunları demleyiniz. Gün içinde tüketiniz. İstediğiniz saatte tüketebilirsiniz tok karnına olaraktan. Bitkisel yağ olaraktan alıç yağı, çamçıra yağı, kantaron yağı, kayısı çekirdeği yağı, kekik yağı, limon yağı, nar çekirdeği yağı, üzüm çekirdeği yağı. Burada efendim yani kemoterapi alan hastalar için limon yağı ve nar çekirdeği yağı kesiştiği söylenildiği için bunların ikisini kullanmayınız. Kemoterapi bittikten sonra doktorunuz da tavsiyesi kullanmaya başlayın. Bunları eczaneden ya da aktardan aldığınız firmaların talimatlarını uyunuz. Çünkü ben o firmaların ürünlerinin saflık derecelerini bilmediğim için bir şey diyemeyeceğim. Sebze olaraktan Buğday çimi, buğday şırası, dereotu, kereviz, soğan, sarımsak, turp, yeşil renkteki sebzeler. Bunlar tüm yemeklerinizi mümkünse zeytinyağlı yapınız. Kereviz ya da enginar mevsimine göre en az haftada iki gün yemeye çalışınız. Meyveler. Acı badem yedi adet, fakat bunu şöyle bir şey var. üç veya bir taneyle başlayın. üç günde bir, birer tane birer tane artıra artıra yedi taneye ulaşın. Antep fıstığı yirmi bir adet. Önemli bu çünkü. Badem yedi adet, ceviz üç adet kırmak vasıtasıyla. Çam fıstığı yirmi bir adet, fındık on dört adet, incir üç adet. Nar burada gene söylüyorum bir adet ama yani orada siyah çekirdeğli üzüm, bir avuç yaban mersini on dört, fakat nar konusunda gene söylüyorum e, kemoterapi alan hastalara nar e, ve birkaç işte kantarondur, nardır, ısırgandır, greyfurttur, bunların kullanımı kemoterapi esnasında yasaklanmıştır. Çakışma olduğunu söylüyorlar çünkü bu konuyla ilgili. Bunlarla alakalı olarak kullanmazsınız. Ama programdan sonra kullanmaya başlayabilirsiniz. Daha sonra yediğiniz yemekten içtiğiniz suya, aldığınız nefese kadar dikkat etmeniz gerekiyor. Başka? Kabız kalmayınız. Büyük abdestinizde günde en az iki üç kere çıkmak zorundasınız. Bununla alakalı olaraktan efendim kefir ya da ev yapımı yoğurt bir kase, elma üç adet, salatalık altı adet, bu altmış kilo için, doksan kilo için yüzde elli artırırsınız. İdrar pH seviyemizi yedi ila dokuz arasına getirmek lazım. Su iki litre, limon iki adet, karbonat bir tatlı kaşığı. Hipertansiyon yani yüksek tansiyon olanlar karbonat yarım çay kaşığı kullansın. Düşük tansiyon yani hipotansiyon olanlar da limonu yarım adet sıksın içine. Çünkü dengelemek gerekir. Bununla birlikte oksijen, ön taraf deniz, arka taraf dağ, böyle bir ortam varsa en azından vakti olduğunuz süreçler içerisinde buralarda zaman geçirmeye çalışınız. Moral motivasyon her şey demek. Mutlaka sorgusuz sualsiz psikiyatrik, gerekirse psikolojik destek alınız, faydalı olacaktır. Peki bu yaptıklarımızla birlikte geçmişten günümüze gelerekten Böyle bir tümörle, epifizdeki buluşan bir tümörle baş etmek, onu yenmek mümkün mü? Evet. Tıbbi tedavinizle birlikte, doktorunuzun verdiği ilaçlarla birlikte bitkisel destek faydalı olacaktır. Bitkilerin eterik yağları, soğuk pres yağları, bitki özleri kullanılmaktadır. Yüksek rakımlı yerlerden toplanan bitkiler eterik ve soğuk pres yağları çıkartılmalı. Yol kenarlarında ya da ekimi yapılmış bitkiler değil. Biz dağlardan, yüksek rakım, arabanın, aracın geçmediği yerlerden özellikle toplanılmakta. Bu bitkiler de ona göre kullanılmakta. Burada önemli olan oksijen. Oksijen hayati değerde. Biraz önce anlattık zaten. Nasıl yapılmakta? Raporlara istinaden rutin biyokimya testi, kanser markerleri, hemogram, sedimentasyon, C R P, vitamin, mineraller, alt işte yapılan beyin M R'ı, bütün testlerden sonra raporlara istinaden kişiye özel olarak, kişiye özel olarak anatomik, fizyolojik, biyokimyasal yapısına göre otuzar günlük programlar hazırlanmakta. Bu programlar hedefi dediğim gibi önce oluşu üç ay içerisinde durdurmaya, modern yapılan tedavi destek olup beraber durdurmak. Tahmini program süresi altı ay ile bir sene arası sürmekte. Fakat burada önemli olan bu ilk üç ay içerisinde onu çevreleyip bir kere büyümesini durdurmak gerekmekte. Daha sonra onu orada işte farklı yöntemler uygulamak, belki farklı bir e, tıbbi farklı bir şey olur. Onu bilemem. Ama bitkisel olaraktan dediğim gibi önce durdur, sonra küçült, sonra yok et. Yöntem bu. Durdur, küçült, yok et. Bu tahminen altı ay ile bir sene arası sürer. Her üç ayın sonunda yapılacak olan işte M R'dır vesairedir, doktorunuz neyi uygun görürse bunlara göre yapılmakta. Üçer aylık programlar halinde programın gidişatı belirlenmekte. Raporlara istinaden her ay raporlara istinaden program değiştirilmekte. Programlar tabii ki dediğim gibi bir taraftan dışarıdan sürülen özellikle şakak bölgesi kremi, ense kökü kremi, koku, beyin güzel kokuyu sever. Ondan sonra ağızdan almış olduğumuz flakonlar beş milim küçük, sabah akşam ya da sabah nasıl uygunsa. Efendim gene omur kremi ense kökünden kuyruk sokumuna kadar olan bölgeye sürülmekte. Karın bölgesi kremi, bağırsakların çalışması önemli. Ayak altı refleksoloji bilme. Tüm ayaktan tüm vücuda destek verilmekte.
Göğüs kremi akciğerlerde yüksek düzeyde oksijen üretmek vasıtasıyla tüm vücuda yardımcı olmak, öksürük, nefes darlığı, balgam gibi reaksiyonlar varsa bunların e, önüne geçmek. Tabii bu esnada vücutta kendi ihtiyaçlarını kendi karşılayabiliyor mu? Bu önemli bir konu. Yani veya farklı bir organda, bir uzuvda bir sorun var mı? Bunların da o zaman içerisinde toparlanmasını ve kişinin kendi ihtiyaçlarını kendisi karşılayabilir hale gelip o reaksiyonları ortadan kalkmasını sağlamak. Böyle bir program yapılmalıdır. Böyle bir program yapıldı, her şey bitti. Ama siz iki tane Nisan Mayıs, iki tane Eylül Ekim Kasım geçmek zorundasınız. İki ilkbahar, iki sonbahar. Sanki varmış gibi davranacaksınız. Sanki varmış gibi. Rehavet yok. Rehavete kapılırsanız bedelini ağır ödersiniz. Bedeli de metastaz olarak çıkar karşımıza. Bu binlerce kez ortaya çıkmıştır. Bu yüzden dolayı modern olacağız. Tıbbi tedavi harfiyen riayet edeceksiniz. Doktorunuzun ilaçlarınız bunlarla birlikte, destekle birlikte siz de bu savaşı kazanmak için sakin olacağız. Bu şekilde başarılı sonuçlar almak mümkün olabilmektedir. Rabbim tüm hastalarımıza acil deva verir inşallah. Saygı ve hürmetler efendim.